Sanatçı, selam olsun. Sen mi? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm dedim İsmet dayı. Selamun aleyküm diyorum İsmet dayı. Ne elini öpem Ali dayı. Recep mi? Salim abi, Mustafa mı? Ya selamünaleyküm dedim. Mehmet dayı, selamünaleyküm. Kemal abi, Kemal dayı. Yürü Zeynep, yürü. Ben sana dedim bunların hepsi çoktan yılanın soyuna geçtiler. Bana olanlardan hiç mi ders almadınız ağlar? Yılandan eş, yılandan dost, yılandan yoldaş olamayacağını hala nasıl öğrenemediniz? Ha? Nasıl öğrenemediniz hala? Hadi Zeyno gidelim. Yılanla Berisi yola çıktı bile. Hadi. Kurt arkadaşım, haberim var. Neymiş çok acılı, acılı, çok acılı. İlk başta başımıza bir hanıma nasıl olur diye çok konuşmuştuk. çok tartışmıştık. Ama sen hepimizden daha bir ağa çıktın ne? be hanıma. Ee, ben Hasan ağanın karısıyım. Ağlığı da beyliği de ondan öğrendim. Ya Hasan ağa çok büyük bir adamdı, çok. Aslına bakarsan Gülsüm Hanım nasıl oldu da bizim Sümüklü Erkan'ın gücü... ...koskoca Hasan Ağa'yı devirmeye yetti ben hala anlamış değil. Ağam! Ne var lan Tarkan? Ağaların meclisine helaya dalınır gibi dalınır mı böyle? Zeyno öyle Elif Ana geri döndüler ağam. Yanlarında da uzun boylu parlak kafalı adam var. Parlak kafalı adam mı? Ne Hazır olun ağalar. Burası çok yakında panayır yerine dönecek. Söyleyin atımı hazırlasınlar. Erkan'ın yanına gidiyoruz. Başın hanım abi. Hanıma! Şu polis çocuğun, Memoli'nin seninle daha önceden bir hesabı vardır herhalde. Bir ara anlat istersen bize her şeyi. Anlat da biz de bilelim şu işin doğrusunu. Biz ne olduğunu bilmediğimiz dava için dövüşmeyi pek sevmeyiz. Biliyor musun Gülsüm Hanım? Doğru deyin ha, doğru, doğru Her gidişimde nasıl özlüyorum bu evi? Aman Allah'ım! Zafer! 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 Zeynoğlu! Zafer! Zeynoğlu! Zafer! Zeynoğla. Zafer. Abla. İyi misin? İyiyim abla. Elif ona! Elif Korkma ben buradayım. Koş eve gidelim eve. Oh. İtin oğulları! Zafer! Ne oldu kim yaptı bütün bunları? Kim yapabilir abla? Yılanlar yaptı tabi Sürpriz Affedersiniz siz devam edin Niye yaptılar bütün bunları ya Biz onlara ne yaptık ki ya ana ya Elif ana da Zeyno da töreyle oyun oynamasın dediler Bu daha hiçbir şey değil Töreye kaldırın cezası büyük olur dediler Davan devam etti herkes iyi bilsin Zeyno'dan sonra Sıra sana da gelecek merak etme dediler Artık Erkan elimizde O çoktan pes etti Söyle onlar da pes etsin dediler abla Hepsi bu mu Hepsi bu memoli abi. Zeyno! Dur köylü kız nereye gidiyorsun? Onlara bu yaptıkların hesabını sormaya gidiyorum. İyi o zaman. Ne yani? Sen şimdi beni durdurmaya çalışmayacak sen? Yo. Bir insanın aklının başına kendi kendine gelmesi her zaman daha iyidir köylü kız. bir şey yapmayacak mısın? Kaç kez söyleyeceğim köylü kızı. Bizim gücümüz onlara yetmez. Önce sakin olacağız. Ondan sonra da yarın gidip jandarmalardan yardım isteyeceğiz. Ya Erkan'ın hiç vakti kalmadıysa Memoli? Merak etme Elif Ana. Bizim geldiğimizi duyunca Erkan'a bir şey yapamazlar. Önce bizim peşimize düşüp bizi susturmaya çalışacaklardır. Hadi bakalım Zafer. Kapat bütün kapıları. Hadi. Bu gece zor geçeceğe benzer. Sana bir çay koyayım en iyisi. Hadi ana toparlanalım, hadi. Gözünüzü dört açın, Memoli buralarda. Memoli kimmiş ya? Yakında anlarsın Memoli'nin kim olduğunu. Erkan. <gülüyor> <gülüyor> otur otur sakın rahatsız olma. Artık birbirimize yabancı değiliz biliyorsun. Herkes seni benim gizli aşığım olarak biliyor nasıl olsa. <laughs> <Gülsün! gülüyor> ah Yerinde olsam gücümü sonra yasaklardım Erkan. Bence Erkan seninkiler seni kurtarmak için buraya geldiklerinde... ...belki duvarları falan kırarlardı koşup kaçarsın. Benimkiler mi? Aa, duymadın mı yoksa? Seninkiler gelmişler yine. Hem bu defa o yakışıklı polisi de getirmişler yanlarında. Memoli. Ya Memoli. Süper kahraman Memoli görev başında. Tavallı Erkan'ı kötü adamların elinden kurtarıp sonra da onlara harika bir ders verecek. Burayı İstanbul zannettiler herhalde. Burası Hasan Ağa'nın köyü. Burası Hanım Ağa'nın köyü. Burada Memoli'nin Memoli'liği bize sökmez. Ama onların haberleri yok tabi. <laughs> ne kadar konuşursam konuş. Ne kadar gülersen gül. Ben yine de gözlerin içindeki korkuyu görebiliyorum Gülsümer'im. Ama emin ol. Çok yakında kendilerime sıkacağım boğazını. Hiç mamulya falan bırakmayacağım bu işi. İşte o gün. Gözlerindeki o korku daha çok büyüyecek. Pabuçlarımın anımasın! Seni şimdi burada gebertirdim Erkan ama... ...bizim çocukların senin şu Zeyno'na neler yaptıklarını görmeden ölmeni istemiyorum. Senin şu yarım bıraktığın işi tamamlayacaklarmış galiba. <gülme> Kendine iyi bak Erkana. ağa. Aman sakın yarına kadar ölme de bu güzel gösteriyi kaçırma. Gülsün. <Yersin. Yersin>! Gülsün! Selam. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.